Arkadaşlar merhabalar. üç B Eğitim Kurumları Matematik Öğretmeni Bayram Irmak. Bugünkü dersimiz L G S kareköklü sayılar olacak arkadaşlar. Ee, soru bankanızdan hemen şöyle söyleyeyim. Sayfa elli dokuz, e, ünite iki, dördüncü testi açıyorsunuz arkadaşlar. Kitabı olan arkadaşlar. Kitabı olmayan arkadaşlar da buradan takip edebilirler. Videoyu durdurup soruyu kendiniz deneyin, çözmeyi deneyin. Daha sonra videoyu oynatıp doğru çözüp çözmediğinizi buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi baktığımızda resimdeki terazinin dengeye gelebilmesi için kefelerdeki kütlelerin eşit olması gerekiyormuş. Hemen ben burada bu ifadelerin ne diyor? Kefelerde yer alan kaç katı büyüklükte kütleyle değiştirirsek dengeye gelir. Bakalım. Yani kaç katlarının eşit olduğunu söylüyor bize arkadaşlar açıkçası. Şimdi burada kök kırk sekizi biz nasıl yazarız arkadaşlar? on altı çarpı üçten burası dört kök üç değil mi? Tamam. yetmiş ikiyi de otuz altı çarpı ikiden altı karekök iki şeklinde yazabiliriz. Şimdi şıklarda seçeceğiniz sayı ile işte kaç katı ile diyor ya arkadaşlar. Bunları çarptığımızda dengenin sağlanması gerekiyor. Hemen A şıkkında bakıyorum. Yani bunu bu A şıkkıyla buradaki sayıyı da burayla çarptığımızda ne oluyor bir bakalım. Ee, dört kök üç çarpı dört kök üç çarpı hemen şuraya yazıyorum. dört kök üç çarpı üç kök iki ne yapıyor değerli arkadaşlar? dört kere üç on iki. on iki kök üç ile kök iki çarparsak da kök altı olacaktır. Hemen diğer taraftan altı kök iki alıyorum çarpı yanına iki kök üçü aldığımda evet ne oluyor? altı kere iki on iki, kök iki ile kök üçü çarparsak kök altı. O ne kadar şanslıyız. Hemen ilk denemede bunu bulduk arkadaşlar. Değil mi? Burada cevabımız Adana oluyor. Diğerlerini demek ki denersek olmuyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ne sağlanmış oldu? Denge durumu sağlanmış oldu arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım.
Bir kenar uzunluğu A santimetre olan karenin alanı A kare santimetre karedir. Ee, aşağıda uzunlukları verilen doğru parçaları verilmiş arkadaşlar. Ee, bunlar birer kare olduğu söylenmiş. Tamam. Ee, burada burada e, bir tane bir tane bu karenin karenin bir kenarını bulabilmek için bana alan verilmiş, değil mi? Hemen kök yirmi ifadesini alıyorum. Biz kök yirmiyi nasıl yazardık arkadaşlar? dört çarpı beş olarak yazarız. Bunu da iki kök beş olarak yazabiliriz arkadaşlar. Demek ki burası iki kök beş, aynı şekilde iki kök beş bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. En son burası da bir kenarı iki kök beş oluyor. Değil mi? Şimdi, şimdi şu ifadeyi kök iki bini bir alalım arkadaşlar. Kök iki bini nasıl yazarsınız? Kök içerisinde yüz çarpı ya da bin mi diyelim? Ee, şöyle desek daha mı iyi olur? Tam dengeli çıksın. Yani kök beş ile alakalı bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. dört yüz çarpı çarpı beş olsun. dört yüz kimin karesi arkadaşlar? yirmi. O zaman yirmi kök beş oldu. Buradan da anladığım kadarıyla şu mesafe, şu mesafe neymiş arkadaşlar? yirmi kök beşmiş. E, her bir kareden iki kök beş, iki kök beş geliyorsa o zaman burada kaç tane vardır arkadaşlar? on tane kare yan yana dizilmiştir. Tamam. Şimdi geçiyorum ikinci bölüme. Burada da burada da ne söylenebilir? Hemen kök on sekizi inceliyorum. Kök on sekizi nasıl yazarız arkadaşlar? dokuz çarpı iki olarak yazsak. dokuz dışarıya çıkarsa üç kök iki olacaktır. Hemen dört yüz elliyi de ayırıyorum. dört kök içerisinde dört yüz elliyi aldım. Kök içerisinde bunu nasıl yazarız? iki yüz yirmi beş çarpı iki desek buradan da on beş kök iki gelecektir. Bakınız şu mesafe neymiş arkadaşlar? on beş kök ikiymiş. Bunların her biri neymiş arkadaşlar? üç kök iki, üç kök iki şeklinde giderse bu on beş kök ikide kaç tane yapacaktır? beş tane yapacaktır. Her iki doğru parçası üzerinde toplam kaç tane kare kullanılmıştır arkadaşlar? O zaman cevabımız on beş tane olacaktır. Geçtik bir sonraki sorumuza.
Evet. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asaldır. Bunu daha önce de çarpanlar katlar konusunda çokça üzerinde durmuştuk arkadaşlar. Burada bunun için şunu söyleyebilir miyiz o zaman? Sadeleşmez diyebilir miyiz? Türkçesi bu şekilde ifade edilebilir arkadaşlar. Sadeleşmez diyorum. Tamam. Sadeleşmeyen sayılardan alacağız. Şimdi Kenan öğretmen öğrencilerinden karekök içerisinde verdiği bir sayıyı A kök B şeklinde yazmalarını istiyor. A ve B birden farklı. Evet, birden farklı ve aralarında asal, yani sadeleşmeyen sayılar. İsterseniz birkaç tane örnek vereyim. Mesela üç e, ile üç ile dört mesela. Tamam mı? İşte sekiz ile on beş. Tamam, bunlar aralarında asaldır, sadeleşmeyen sayılardır. Bir de bütün sayılar ile aralarında asaldır ama bu soruda A ve B'yi özellikle birden farklı istemiş Kenan öğretmen. Buna göre öğrenciler Kenan öğretmenin verdiği hangi sayıyı istediği şartlara uygun şekilde yazamaz. Demek ki üç tanesini yazabiliyoruz. O zaman sırayla deneyelim arkadaşlar. Bir tane yazabiliyorsanız hemen geçin diğer şıkka. iki yüz için bakacak olursak nasıl yazabilirim? Karekök içerisinde işte yirmi beş çarpı sekiz diye yazsam, hani isterseniz iki çarpı yüz yazın, o da on kök iki yapar ama on ile iki sadeleşir arkadaşlar. Olmaz. O yüzden bunu ona göre ayıracaksınız. Bunu dışarı attığımızda bu da beş kök sekiz oldu. Evet, ikisi de birden farklı ve sadeleşmiyor. Bu yazılabilir arkadaşlar. Hemen başka bir yüz yirmi beşe bakıyorum. yüz yirmi beşte beş çarpı yirmi beş yazabilirim. yüz yirmi beş çarpı bir yazsam biri kabul etmez. E, yapabileceğim galiba bir şey yok. yirmi beş çarpı beşten başka bir şey yazamıyorum. O da beş karekök beş oldu. Bunlar da aralarında asal değildir. Cevabımız bu olabilir arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım isterseniz. Cevabımızı perçinlemiş oluruz. Evet, buradan da hemen yüz sekize bakıyorum. Bu nedir arkadaşlar? Karekök içerisinde otuz altı çarpı üçtür değil mi? Bu da dışarıya altı kök üç çıkar ama bu olmaz.
Bu olmaz. Başka ne yazılabilir? Başka şunu şuraya alayım o zaman. E, karekök içerisinde dört çarpı çarpı yirmi yedi yazılabilir. Evet, bir tane yakaladık. Bu dört dışarıya çıkarsa iki kök yirmi yedi olur ve burası da burası da birden farklı ve sadeleşmiyor. O zaman bu da yazılabilir. Değil mi? O zaman kök altmış üçe bakalım. Bunu da işte kök içerisinde dokuz çarpı yedi diye yazarsak burası da üç kök yedi olacaktır. Değil mi? Şuraya da yazayım. üç kök yedi gördüğünüz gibi birden farklı ve sadeleşemiyor. Yani aralarında asal. Dolayısıyla buradan cevabımız Bursa geliyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, e, kenar uzunlukları A santimetre ve B santimetre olan dikdörtgenin alanı A çarpı B santimetre karedir. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman e, alanı en büyük olanı soruyor. E, o zaman ne yapacağız? Bunları çarpacağız arkadaşlar. Hepsi karekök içerisinde oldukları için hiç kök dışına çıkarıp uğraşmayalım. Tamam mı? Hemen A seçeneğini şöyle inceliyorum. kırk sekiz ile yirmiyi çarparsanız ne olur? Kök içerisinde dokuz yüz altmış olur. Yani kök içerilerini kıyaslarsak da bu iş olur. Yani yoksa çok ayrıntıya girmenize gerek yok. Çok fazla uzatırız. yetmiş iki ile on ikiyi çarparsak e, ne olur? E, sekiz yüz kırk, sekiz yüzlü bir şeyler oluyor. sekiz yüz kırka bir yirmi dört daha eklersek e, sekiz yüz altmış dört oluyor yanlış hesaplamadıysam. Sonuç itibariyle geçmiyor. Ben kimi arıyorum? En büyüğü arıyorum. Evet. E, bakıyorum sekiz çarpı doksan sekiz, e, sekiz tane doksan yedi yüz yirmi yapar. yedi yüz yirmiye e, altmış dört eklersek ne olur? E, yedi yüz yirmi, yedi yüz seksen sekiz gibi bir durum geliyor değil mi? Zaten burası yüz bile olsa değil mi? yüz bile olsa sekiz yüz olacak arkadaşlar. Değil mi? yedi yüz, yedi yüz yirmi mi demiştik? yedi yüz seksen dört oluyor o zaman. Denizli'ye bakalım. Denizli'de de yirmi sekiz çarpı kırk. O zaman dört ile yirmi sekizi çarpalım. Sonra sıfır ekleriz. dört çarpı yirmi sekiz ne yapar? elli altı. yüzü bile geçiyor. Demek ki binin üzerinde oluyor arkadaşlar. elli altı, yüz on iki. Yani bin yüz yirmi oluyor. Cevabımız da Denizli oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Evet. Şimdi e, A ve B birer doğal sayı olmak üzere işte kareköklü sayıların bir özelliğini vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride kare varsa dışarıya çıkabiliyor. Evet, e, alanı on iki birim kare olan e, karelerle bir dikdörtgen oluşturmuş. Yani bunlar birer kare. Küçük olanlar kare. Tabii büyük olanı zaten dikdörtgen olduğu açık. üçe dört değil mi? Bunu e, kök on iki nasıl yapıyoruz arkadaşlar biz? Kök on iki e, şöyle ayırıyoruz değil mi? dört çarpı üç diye ayırıyorsunuz. Bu da ne oluyor arkadaşlar? iki kök üç oluyor değil mi? O zaman buranın bir kenarı iki kök üç, iki kök üç. Tamam. Dikdörtgenin çevresini arıyoruz. O zaman burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane var. E, dört, dört de burada var. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. on dört tane iki kök üç diyebilir miyiz çevre için? Evet. O zaman çevre için on dört tane iki kök üç dersek buradan cevabımız yirmi sekiz kök üç gelecektir. Anlaştık mı? Geçtik arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Evet, burada e, sorudan önce birkaç özellik vermiş. İşte bu bildiğimiz şeyler değil mi arkadaşlar? Sayıyla sayıyı çarpıyoruz. Kök içerisiyle ne yapıyoruz? Kök içerisini çarpıyoruz. Çok fazla kenara yaklaşmayalım. Evet, bir tane güzel bir araba vermiş bize. Ne diyor? Ee, burada, burada aşağıda tabloda mazot çeşitleri verilmiş. Bu mazotların bir bidonu ile aracın gidebileceği maksimum yol hesaplanmış. İşte mazot birinci çeşit, ikinci çeşit, üçüncü çeşit. Bununla gideceği yol arkadaşlar, işte isterseniz kök içerisinde de bunu gösterebiliriz. İçeriye attığınız zaman yüz e, ne oluyor? Kök içerisinde beş yüz oluyor. Diğerine baktığınız zaman kök içeriye altmış dört olarak girer. iki tane altmış dört, yüz yirmi sekiz, yani bin iki yüz seksen oluyor. Diğerine baktığımızda içeriye on altı olarak girer. on altı çarpı on sekiz oluyor. Ee, iki yüz elli altı, otuz iki eklersek iki yüz seksen sekiz oluyor galiba. Değil mi? iki yüz, iki yüz elli altı, otuz iki eklersek evet iki yüz seksen sekiz oluyor. Bir de sıfır var. Evet. Bu şekilde bunları en azından hangisinin büyük olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. İsa Bey aracında en fazla en fazla gidilen mazotu kullanmıştır. Şimdi hangi mazotu kullanmış İsa o zaman? Şu arkadaşı kullanmış değil mi? Tabloda verilen mesafelerin çarpımı.
Tamam. Tablodaki yani şu üçünü çarpacağım, çarpacağım. Ee, yol giden İsa Bey kaç bidon harcamıştır? E, bunlar bir bidon için verilmişti. Değil mi? O zaman bu üçünü çarpıp üçüncüye böleceğim arkadaşlar. Hemen yazıyorum. İşte kök beş yüz e, çarpı kök bin iki yüz seksen çarpı kök iki bin sekiz yüz seksen bölü iki bin sekiz yüz seksen diyorum. Buradan bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Götürdü. Ee, bu durumda şu ikisinin çarpımı kadar yol gitmiş olacak. Değil mi? İsterseniz bu ikisini çarpacağınıza şu ikisini de geri dönüp çarpabiliyorum. Bakın burada ben kolaylığımı kullandım. Şimdi bu ikisinin çarpımının cevap olduğunu anladım. Bu ikisini çarpacağım. Yani on kök beş ile bu zaten on kök beş oluyor. Hani uğraşmamak adına söylüyorum. Bunu da zaten çıkmış hali burada var. sekiz kök yirmi. Hatta kök yirmiyi de çıkartalım mı? sekizin yanına şöyle şuraya yazayım. sekizin yanına yirmi nasıl çıkar? dört çarpı beşten iki kök beş olur. sekiz kere iki on altı kök beş oldu. on altı kök beş oldu. Değil mi? iki yüz elli altı çarpı beş zaten. Evet, bunları çarparken şununla şunu çarpıyoruz. Ne oldu burası? yüz altmış. Kök beş ile de kök beşi çarparsanız ne olur arkadaşlar? beş olacaktır. Buradan da ne geliyor? beş çarpı on altı seksen, yani buradan cevabımızın sekiz yüz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. Geçtik. Evet. Bir de buna bakalım. Kenar uzunlukları sekiz kök altıya on sekiz kök iki olan dikdörtgen biçiminde bir kağıt verilmiş. Tamam. Eş dikdörtgenlere ayrılmış. Yani gördükleriniz kare değil arkadaşlar. Yani bilmiyoruz kare olup olmadığını da. Ee, eş dikdörtgenlere ayrılmış. Sadece bunu söyleyebiliriz. Şurada şöyle bakıyorum arkadaşlar. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört. Şurası galiba çizilmemiş. beş, altı tane var. Değil mi? Şimdi on sekiz kök ikiyi altıya böldüğünüzde ne yapacaktır? üç kök iki yapacaktır. Değil mi? Yani bunların her birinin şu dikey kenarları kaç? üç, üç kök iki değil mi? üç kök iki diye gidiyor arkadaşlar. Her neyse. Evet, geçtik. sekiz kök altıya. sekiz kök altıda da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bunu sekize bölerseniz zaten ne kalacaktır geriye? Kök içerisinde altı kalacaktır. Bu şekilde bir şey oldu.
Tamam. Şimdi bu harfin, yani Z harfinden bahsediyor. Boyanmasında dokuz kök üç santimetre karelik boya tüpünden kaç tane harcanır? O zaman bunun alanını hesaplamamız gerekiyor. Önce kaç kare olduğunu bulalım mı arkadaşlar? Burada bakınız bir, iki, üç. Şu yarım, şu da yarım, dört oldu. Şu yarım, şu yarım beş oldu. Şöyle altı, yedi, sekiz ve dokuz tane kare kullanıldığını net bir şekilde garantiledik arkadaşlar. Bir tane karenin alanını bulabilmek için bakınız şurası kaçtı? üç kök iki idi. Burası da neydi? Kök altı idi. Bir tanesinin alanını şöyle bulmak istiyorum. Çarparsak ne olur arkadaşlar? üç kök iki çarpı kök altı üç kök on iki yapar. on iki de dışarıya dört çarpı üç desek iki atacaktır. Yani üçün yanına üçün yanına iki kök üç yazılabilir. Bu da ne anlama geliyor? altı kök üç anlamına geliyor. Ben sadece bir tane kareyi hesapladım. Bu kareden kaç tane saymıştık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane saymıştık değil mi? Şöyle teyit edelim. O zaman dokuz tane, şuraya yazayım belki görünmeyebilir. dokuz tane altı kök üç kadarlık boya gerekiyor. Değil mi? Ee, bana tüpün de ne kadar olduğunu söylemiş. Yani dokuz kök üçe bunu bölmemi istiyor değerli arkadaşlar. Şu dokuzlar birbirini götürse, kök üçler de birbirini götürse geriye altı kalır değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.